Washington'da ABD Başkanı Trump'ın ev sahipliğinde Suriye Devlet Başkanı Şara ve ekibinin çalışma ziyaretiyle ağırlandığı bu fotoğraf sadece Suriye dosyasının değil, Orta Doğu denkleminin de yeniden yazıldığına dair önemli işaretler verdi. Ancak işin görünen yüzü ne kadar dikkat çekici ise perde arkası çok daha çarpıcıydı. Bu yazıda size Beyaz Saray'daki o kritik görüşmelerin kapalı kapılar ardında nasıl ilerlediğini, neden format değiştirdiğini, Türkiye'nin masadaki etkisini ve ABD'nin yeni Orta Doğu denkleminin bir bölümünü anlatacağım. Törenin yerine haritalar üzerinden şekillenen diplomasi. Suriye uzun yılların ardından ABD'de ilk kez ağırlanıyordu. Yeni hükümet ABD'ye gelerek DAEŞ karşıtı koalisyona katılmaya hazırlanıyordu. Hatta Washington başlangıçta imzanın bir seremoniyle atılmasını planlamıştı. Ancak Suriye heyeti yola çıktıktan sonra Beyaz Saray programı sessizce değiştirdi. Peki ama neden? Çünkü bu ziyaret sandığımızdan daha büyük bir jeopolitik yük taşıyordu. ABD ve Türkiye arasında temaslar zaten Washington buluşması öncesinde sürüyordu. Suriye'nin koalisyona katılması görüşmeleri sırasında Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da törene katılımı gündeme geldi. Amerikalılar bu süreçte Hakan Fidan'ı da Washington'a davet etti. Davetin perde arkasındaysa dikkat çekici gerekçeler vardı. Bunlardan biri 2014'te Gazze'de öldürülen İsrailli asker Hadar Goldin'in cenazesinin yıllar sonra Türkiye'nin Hamas ile irtibatı ve çabası sayesinde İsrail'e ulaştırılması. Amerikalılar bu süreçte Türkiye'nin oynadığı rol için teşekkür ederken Hakan Fidan'ı da törene davet ettiler. Sadece bu değil, Suriye başta olmak üzere İsrail, Gazze, Rusya, Ukrayna ve İran başlıklarında Türkiye ve ABD arasında nitelikli görüşmelerin bir an önce yapılmasına karar verilmişti. Suriye Devlet Başkanı DAEŞ'e karşı koalisyona katılmak için imzayı attı. Törenin yerini ise Suriye heyeti ile çalışma toplantısı aldı. Bu toplantıyı da bir dizi başka toplantı takip etti. Oval Office'te üçlü görüşme. Oval Office'te ağırlanan Şam heyeti, ABD Başkanı Trump ve ekibiyle konuşurken bir süre sonra Dışişleri Bakanı Fidan Beyaz Saray'a davet edildi. Fidan'ın da toplantıya katılmasıyla Trump'ın karşısında yer alan koltukta şöyle bir tablo oluştu. Şara, Vance, Fidan. İlk kritik soru Trump'tan geldi. Suriye'nin toprak bütünlüğü hem Suriye hem Türkiye hem de bölgenin güvenliği için büyük önem taşıyor. Trump, Suriye'nin güneyindeki gelişmeleri kastederek doğrudan Fidan'a dönerek İsrail ile bu işi nasıl çözeceksiniz sorusunu yöneltti.
Sahaya ilişkin gelişmeleri aktaran Dışişleri Bakanı, Suriye'nin toprak bütünlüğünün önemine dikkati çekerek İsrail'in politikaları hem sizin sorunlarınızı hem bizim sorunlarımızı çözmeyi engelliyor mesajını verdi. Bu cümle Washington'da masaya ilk kez bu açıklıkla kondu. Gazze, Hamas, ateşkes ve Bibi. Görüşmede bir diğer sıcak başlık Gazze-Hamas ateşkes üçgeniydi. Trump, Hamas'ın silah bırakması konusunu gündeme getirdi. Fidan'ın cevabı Ankara'nın duruşunu doğrudan Oval Ofis'e taşımış oldu. İşgal sürdüğü sürece bu tartışma havada kalır, ayrıca İsrail ateşkesi ihlal ediyor. Trump'ın yanıtında ise bunları Bibi ile konuşacağım mesajı yer aldı. Beyaz Saray'da ABD Başkanı İsrail'in ateşkes ihlallerini kalabalık bir heyet önünde bu kadar açık biçimde not aldı. SDG dosyası. Suriye sahasındaki gelişmeler konuşulurken bu kez devreye Şara girdi ve Fidan'dan SDG'nin Suriye ordusuna entegrasyonu konusunda son gelişmeleri Trump aktarmasını istedi. Fidan dosyayı tüm detaylarıyla anlattı. Trump, CENTCOM ve Tom Barrack'ı görevlendirerek SDG üzerinde entegrasyon için gerekli girişimlerin yapılmasını, yani bir anlamda baskı kurulmasını istedi. Bu baskının sınırını ya da nereye kadar uzanabileceğini Trump'ın belirleyeceğini not düşelim. Bu cümle aslında Washington'ın SDG bölü YPG politikasında yeni bir sayfa açtığının işaretiydi. Artık sahadaki baskı düzeyini Trump belirleyecek. ABD şunu biliyor, SDG'nin hem Şam'a hem Ankara'ya direnmesi sürdürülebilir değil. Kısacası Türkiye bir noktada müdahale etmek zorunda kalırsa Washington sahadaki gerçekleri görmüş olacak. Trump'ın Erdoğan övgüsü. Sık sık Cumhurbaşkanı Erdoğan ile ilgili olumlu ve dikkat çeken açıklamalar yapan Trump, Beyaz Saray'daki toplantıda da sözü Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a getirdi. Oval Ofis'te Trump, Filistin'de de Ukrayna, Rusya'da da Erdoğan'ın çok yardımı oldu. Hakan Fidan zor, patronu da zor ama ikisini de seviyorum mesajını iletti. Ardından ekledi. Siz görüşmelere devam edin, gerekirse ben buradayım. ABD Başkanı'nın bu cümlesi ekibine verdiği tam yetki anlamına geliyor. Haritalar üzerinden toplantılar. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff, ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye özel temsilcisi Tom Barrack, Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani, Rubio'nun odasına geçerek harita üzerinden konuşmaya başladılar. Bu bilgi dışarıya sızmadı ama toplantının en teknik ve çarpıcı kısımlarından biriydi. Şeybani'nin katıldığı bu bölümde Suriye-İsrail sınırı ve sorunları, DAEŞ ile mücadele, SDG entegrasyonu ve Orta Doğu'daki gelişmeler ele alındı.
Toplantı ortasında ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance de odaya girerek sürece dahil oldu. Bu, Washington'ın dosyayı ne kadar ciddiye aldığının kanıtıydı. Ankara, masanın vazgeçilmezi. Bu toplantıyı bir diğeri izledi. Fidan, Witkoff'un odasında Tom Barrack ve Büyükelçi Sedat Önal ile daha dar kapsamlı bir toplantıya geçti. Toplantının tüm başlıkları kritikti. Suriye-İsrail sınırı, DAEŞ ile mücadele, Gazze, Rusya-Ukrayna savaşı, CAATSA yaptırımları başta olmak üzere iki ülke arasındaki başlıklar, İran'ın nükleer programı, yeni bir dönem bir başlıyor. Bu ziyaretle birlikte bazı gerçekler artık saklanamıyor. Şam yönetimi DAEŞ'e karşı koalisyona katılıyor. SDG'ye yönelik Washington baskısı başlayacak. Artık Ankara'nın olmadığı bir Suriye kararı yok. Washington birçok kritik başlıkta Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çalışmalarının sonuç verdiğini, sorunları çözdüğünü biliyor. Sonuç, Beyaz Saray'daki bu görüşmeler yıllardır tıkanmış denklemde yeni bir kapının aralandığını gösteriyor. Elbette zorluklar çok. Hiçbir dosya tek hamlede çözülmeyecek. Bu diplomasi hattı doğru yönetilirse sadece Suriye'nin kaderi değil, Orta Doğu'nun genel dengesi de değişebilir. Ve perde arkasının bize söylediği bir şey var, bu kez süreç gerçekten başlamış olabilir.